Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Aramızda Cerrahpaşalılar eksik. Halit Bey gelmeyecek mi?
Biz kendilerine davet çıkardık. Şerefine kalmış. Sizleri bu yükü beraber taşıyacağım. Can dostum, can yoldaşım, hem ortağım hem kardeşim Polat Alemdar'la tanıştırmak istiyorum.
Aranızda olmaktan şeref duyuyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeş. Abinden bir haber mi getirdin?
Abim ana bir baba bir öz abimdir. Koltuğu benim koltuğumdur. Sözüm onun sözüdür.
Herkes üstümüze üstümüze geliyor. Bu işlerin eski tadı kalmadı.
Yapamıyorsan bırak kardeşim. Üç tane hırsıza hükmedemiyorsan git emekli kuyruğuna gir.
Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Müslüm kardeş haklı. Millet piyasaya çıkamıyor. Dükkanlar kan ağlıyor. Maliyeci bir taraftan, polis bir taraftan üstümüze geliyor.
Çakır abiniz halleder bu işleri.
Herkesi dinleyeceğim Metin. Metin ol da.
Benim sözüm kesilirse ben bir daha söz etmem. Halde memleketleşme var. Bizim lakabımız Kürde çıkmış ama hayrımız gayrımız yoktur. Paylaşmayı biliriz.
Evet Metin. Konuş. Abini dinliyoruz.
Söylediğim gibi bizim bir derdimiz yok. Olursa kendimiz çözeriz. Ha, bizden bir derman dileyen varsa adres burası değildir. Biz izlemeye geldik.
Abinin lafı mıdır, senin lafın mıdır?
Tek kaldın diye saymayı mı unuttun Çakır? Abim bir, ben bir. Hepiniz bir, biz bir.
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa, sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Şartlarınız neymiş?
Bundan böyle uyuşturucu satışı sınırlandırılacak. Bilinen adamların dışında kimse piyasaya el altından mal sürmeyecek. Okullara uyuşturucu girmeyecek. Uyuşturucu işinin dışında yapılacak her iş geleneklere bağlı usullere göre yapılacak. Her şeyden evvel abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum.
Bok kesiyor. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.